Niye diyeceksin? Adamlar dellenmiş. Base'imizin tepesine ev yapmışlar. Niye diyeceksin? Raidleyeceksin. Ben bir çakmak taşı falan kasayım geliyorum. Buna vurulmuyor amına koyayım. Ne vuruluyor?
Sesini alacaksın altından. Bak bakalım bir daha geliyor mu amına koyayım. Dur lan. Ne yapıyorsun oğlum? Çekil lan. Çekil kanka. Kan nötrlenecek gene. Kusura bakma.
Taşak.
Bir tane ağır otomatik yapabiliyoruz şu an. Onu bile yapamayacağız. İlk şey yapacağım. Jeneratör. Oğlum C4'e ne istiyor? 50 elektronik istiyor.
Ha, patlatıcı oğlum.
Ananın amı. Tamam da diğerine de 5 istiyormuş.
Ama bir şey değil. Bence lavukları patlattık kanka. Ben gider gene getiririm amına koyayım şey.
Patlatamazsak bize patlat.
Patlatırız patlatırız. Yalnız bana bir dur bakayım.
Bir tane pite lazım bize. Bize iki tane pite lazım kanka.
Bayıltıcı oklar üstünden mi? Versene onları bana bir. Arbaletle beraber.
Al kanka. Lan aa F'ye basıyorum şunu. Al, al şunu da. F'ye gidiyorum galiba. Al.
Güzel, bunlar ola dursun. Başka bir şey var mı üstünde değerli? Yok. Deri var. Şu deriyi koyalım. Nereye gitti bu yarrağın pitesi oradaki? Ne diyeceksin? Pite bulamıyor. Buna yetecek o zaman. Mal mısın oğlum? Buraya gel ya. Lan in aşağı amına kodumun yaratığı. Aşağı aşağı. Tam dikine aşağı. Hı.
Kanka.
Ne olur 90 level.
Sanırım biri kunduzun şeyini çalmış lan. Yuvasını. Kunduz deli gibi gitmeye çalışıyordu.
Kanka alıyorlar ya. Alıyorlar ya.
Gideceğin kıtlık var amına koyayım. Adamlar kitin bulamıyorlar. O ne lan? Adam mı lan o? Amına kodumun çocuğu. Ha değilmiş lan. Adam gibi görünüyordu Dodo'nun kafasından. Vay ananı sikeyim. Tekte kalkar herhalde. I think. Ama onun açlığı daha kaldı bir tane et yemesi için. O karbon. Hemen keselim kitin. Gel lan buraya yarram.
Tamam.
Kaç level'sın sen? 75. İçinden bile geçerim. Abi vurabilirsek. 50 tane keratin. Olur. Hiç yoktan iyidir. O ne ya? Ha. Ne demek %90? Anan. %99 mu? Senin anan. Vay senin var ya. Kalkacaksın inşallah. Gel bakalım yavrucağım. Seni şöyle bir değerlendirelim.
Pterodon'a basayım da beni al ayağına. Gidelim bir tane daha pite alalım. Şimdi.
Ben bulurum ya şimdi burada bir yerde gene.
Oğlum roket de basabiliyoruz ha. Ama şey biraz pahalı.
Roket evet.
Tek C4'e giriliyor muydu lan?
Taşsa kanka iki tanesiyle patlatırız taşı. Bir tane atar deneriz.
Gel diyor.
Aa yuva.
Pompalı bassam mı ki ya?
Ne diyeceğim? Bunlar bana lazımdı kunduz. Yapacak bir şey yok.
Gel de bir pite daha bulalım. Al ayağına beni.
Abi yuvada. Ne diyeceğim? Bunu hemen çalmam lazım. Ey ey ey. Gelme gelme gelme. Komutanım.
Nereye gidiyorsun lan? Oğlum beni görmedin mi amına?
Ha?
Ay yukarıda pite var. Pite var. Yukarıda izliyor seni.
İzlesin. Üstündeki malzemeler daha önemli.
Bak gidiyor.
Sen pite dursun sen de.
Yavrum geliyor dedim lan.
500 tane çimento harcı getirdim amına koyayım.
500 tane.
Evet.
Oğlum adam geldi lan. Adam geldi, iki kişi. Kanka çabuk çabuk. Birbirlerini almaya çalışıyorlar. Bunlar. Aa patlatıyorlar. Al sen piteni. Al sen piteni. Orayı patlatıyorlar kanka. Aha aldı. Adam aldı. Aşağı attı kanka.
Tamam ben de gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Oğlum siktir git lan. Benimkinin şeyi yok ki.
Şeyi aç. Kapıyı aç, içeri gir. Oğlum yarmışlar lan.
Ne yapmışlar?
Yarmışlar orayı.
Ne diyeceğin zorlu bir oyun.
Oğlum beni üste bıraksana gel. Tam altındayım.
Bir dakika kanka.
Tam altındayım.
Arkamda piç. Tamam.
Değil değil.
Şey yeniliyorum. Tam oranın altında mısın?
Aha. Sağlı. Sağlı gel aynen.
Bekliyor beni.
Hayır hayır hayır. İçeriye bir tane pite girmiş bu arada.
Öyle mi?
Aynen.
Oğlum daha iyi.
Bıraktım seni. Bolola kanka piçi.
Oğlum adam
Aldım birini. Attım.
ne yapıyorsun orospu çocuğu?
Tamam, bekle geliyorum şimdi oraya. Çarpabildiğini çarp oradan. Güzel. Ben de geliyorum. Aldım.
Ulaladım.
Alamadım.
Pitesini öldürüyorum.
Lavuğu aldım. Aşağı attım. Atamadım. Çok ağır. Attım şimdi. Atamadım.
Pitesini öldürdüm.
Düştü ya, aşağı düştü.
İçeri girdim.
Staminam yok.
Oğlum hiçbir şeyler yok ki bunlar.
O beni nasıl alıyor amına koyayım?
Oğlum her şeylerini çarptım.
Taretli yere doğru atıyor beni. Gel. Ya sen beni öldüremezsin bak. Geç o işi yarrağım. Benim sen paraşütüm bitecek mi sanıyorsun? Ölecek ki o piten senin. Aha. Sen şimdi yarrağı yemedin mi?
Oh, enayi temi hocam.
Tüfeği var. Bayıltıcı dart varmış.
Neredesin hacı sen?
Sahildeyim, sahilde.
Yakın mı?
Öldürdüm birini.
Diğeri de ölüyor.
Efe basma ihtimali.
Sıfır. Öldü o da. İkisini de öldürdüm.
Piteyle geliyorum. Piteyle geliyorum. Piteyle geliyorum. Neredesin?
Ay, her şeylerini aldım.
Oğlum neredesin?
Kanka sahildeyim. İleride bak mavi. Map şurası. Şurası.
Tamam. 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 Tamam.
Aa, pitesi. Adam geldi.
Ovalayacağım ben onu. Gördüm adamı.
Pitesini bolaladım. Öldürüyorum.
Aldım herifi. Aşağı atıyorum kanka, aşağı attım.
Ölmeyebilir.
Ölmedi.
Pitesi bolalı ya. Pitesi gitti kanka bunun. Pitesinin içinde hiçbir şey yokmuş. Giriyorum şeye. Suya giriyorum. <laughs> Buna kodumun çocukları size. Yatın lan aşağı.
Attım bir daha aşağı. Öldü büyük ihtimal. Öldü. Her şeyini aldın mı?
Çok güzel hocam. Aldım kanka. Ne var ne yok hepsini çektim.
Kaç kanka, kaçabiliyorsun o zaman. Beyze kadar koş. Oğlum adam yumrukla bayıltıyordu piteyle ha. 5 tane yumruk attı alt tarafı da.
O base'in içinde bir şey kalmış mı? Çıksan oraya.
Yok, her şeyi aldım. Bir daha çıkarım istiyorsan da her şeyi aldım. Oğlum sildim süpürdüm lan o base'i. Ay!
Niğdeciyen savaş çıktı. Niğdeciyen İbo Reis amlarına koydu.
Oyun bize oynuyor şu an. Güzel güzel güzel. Oyun bize oynuyor şu an.
Hocam çıkan malzemelere hemen bir bakalım, göz atalım. Çok da bir şey çıkmamış amına koyayım. Gübre mübre çıkmış. Ben de seviniyorum lan. Tüfek var, dart var.
İyidir oğlum işte. Yalnız bak bu kapıyı açık bırakma. Yatağa geliyorlar kanka. Kankacım oraya hiçbir şey atma. Buraya indir. Kaliteli mamut yeri anlıyorum hocam. Sen gitsene. Komple indir kanka. Sen git bir daha bir bak Beyze.
Adam var burada. Malzeme var bunun üstünde.
Eminsin? Yüksekten bırak.
Ha, nereye gitti bu? Gel buraya. Amına kodumun çocuğu. Ha. Ya seni var ya. Bir sikerim. Öldün.
Gel lan buraya. Amına kodumun çocuğu seni. Ne diyeceksin? Arge geliyor.
Arge mi geliyor?
Arge öldürüyor beni.
Amına koyayım ya. Çekiyorsa çok sıkıntı. Ya. Şeyi nereden bulacağız?
Pite direkt sahilde kanka. Ben bunu nasıl öldüreyim amına koyduğumun çocuğunu ya.
Ya buradalar la. Bizim parasorun olduğu yeri patlatıyorlar kanka.
Gördüm. Ha yarrağım. İçeride bu arada herif.
İçeride mi?
Aha. Gel gel buraya gel.
Amını siktiklerim ha. <laughs> Amını siktiklerim ha. Kapıyı mı kırıyor? Yatağı kırıyor. Malla bu herifler. Ananı sikeyim, içeri girebilir mi ki? Kanka şu parasoru...
Onu deniyor galiba. Yatağı kırıyor.
Tamam içeriği açma. İçeriği açma sakın.
Arkadaşını almış dalayarak.
Ha kapı açık kaldı. Kapı açık kaldı. Hop, tamam kapattım. Kapattım. Oğlum bayılttılar mı seni? Ya İbo sakın.
Yo öldüm. Balt amına koyayım, kendine gel ya.
Ha patlat patlat amın oğlu gel. Bak geldin şu an. Bak geldin şu an geldin. Geldi geldi. Amını sikeyim seni.
Hocam ben bir bola yapıp geliyorum. Bekle, kapının önünde bekliyor değil mi o yarraklar?
Evet evet.
Beklesinler hocam. Geliyorum bolayla.
Admin here. Admin here. Any admin online? Any admin online?
Bir kuş tepede.
Orospu çocukları sizi. Ananızı sikeceğim oğlum sizin. Ananızı ananızı. Any admin online? <laughs> Don't cry bitch. Amına koyayım, söyleseydin gelirdim lan. Aa, gelemiyorum ki. Nasıl geleceğim? Aa, ölecek lan.
Öldü biri.
Abi geliyorum. Dur. Bench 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 bench.
Hay yarrağım gel, seni de bal alayım gel. Çektim her şeyini yarrağın.
Geldim. Kaç. Beni tutarsa ben ölürüm.
Ölüyordu lan.
Kaç kaç. Oğlum içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir. Adamların şeyini, itemini aldıysan içeri gir.
Yo hepsini alamadım. Ölüyordu lan pitesi. Amına koyayım ya.
Gel kanka, içeri gir, gel. Koydum şey, gel. Koş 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 koş. Orospu çocuğu. Taredi görür görmez nasıl kaçıyor. Amına koyduğum. Odun lif. Tamam. Salma adamı kanka. Dikkat et.
Yo salmıyorum ya, başındayım.
Odun lif. Raflanıyor.
Yarrağımın kafası. Sen neyi bekliyorsun daha? Sen gittin oğlum. Sen esirsin artık bize. Senin kaçışın yok. Cry more yazmış. <laughs>
Bakayım birader. Hah. Tamam. Kelepçesini aldım. Vücudu sürükle dedim. Kanka çekil oradan. Senin atman lazım biraz daha. Bu tarafa. Hah. Kanka nasıl yapıyorsan getir. Gel.
Yatağı aldın amına koyayım. Ona narko bas.
Koyuyorum yatağa. Şimdi koydum şöyle. Ananı sikeyim. Kanka sen hallet adamı.
Senin karşında ben şimdi bak bak bak. Maymun maymun hareketi yapacağım şimdi.
Bro matara yap.
Atar ama. Su gitmiyor ki zaten amına koyayım.
Aha.
Benim de 100.
Ha gitmiyor değil mi? Tamam. Bu orospu çocuğuna ben şey yapacağım. Dur şimdi. Klima da yapacağım şimdi.
Yok klimaya gerek yok ki, ölmez.
Ya yapacağım birader, yok yok. Konforlu ya. Konforlu amına koyayım. Onu ben var ya baş köşeye koyacağım. Canlı bir fullleyelim bunu ya. Ben şöyle bir şey bir getireyim.
Amına siktimin yükleri.
Oh my god. Oh my god. Burası bir çocuğu.
Şu an nasıl zevk alıyorum var ya İbo. Anlatamam sana amına koyayım. Banlansan da kanka şu an gam yemem biliyor musun?
Ben de yemem.
Ne yapacaktım? Şey, şuradan Campfire.
Why are you running?
Kanka onu ayıltma. Fulle canını adamı.
Canı full ya paşamızın.
Full mü şu an?
He full. Ne yapacaktım ya? Ben buna bir şey yapacaktım ya. Dur bakayım hocam ya.
Biraz eğlenek onunla. Ben oyunu bıraktım. Ben bununla, bu orospu çocuğuyla uğraşacağım kanka. Ben oyunu bıraktım. Orospu çocuğuyla, sadece bu orospu çocuğuyla uğraşacağım. Bunun arkadaşıyla uğraşacağım. Haberin olsun.
Why are you running? Why are you running? Hey baby. Baby.
Oh my god. Admin help.
Oh. Can you sing for me mi?
Admin help.
Yes I can.
Admin say I love it bro.
Yes I can.
LOL.
Can you hear me?
LOL.
Amına kodumun adamı bir de bana diyor şarkı söyleyebilir misin diyor. Dur lan söyleyeyim şuna. Nyam nyam. What's going on bro? Fly me to the moon and let me play among the stars and see what spring is like on a Jupiter and Mars.
Yani arkadaşı da geldi kanka galiba. Yo bizimki.
In other words, hold my hand.
Duyuyor mu ki acaba?
Duyuyor duyuyor. <clears throat>
Take SSBTV has limit on handcuffs mı? There's limit on handcuffs. Ha, limit varmış kanka. Ne limiti ya? Gidip de bir kuralları oku kanka.
Lan yarram. Lan yarram. Neredesin lan? Vay amına kodumun çocuğu bak. Amına koyduğumun adamı oturduğun yerde bile zararsın. Çıkamıyorum dışarıya ya. Senin götünü başını sikeyim ben. Ha şimdi sen kaldın orada. Gel bakayım bu tarafa doğru. What are you waiting? What are you waiting bro? What is your problem? Big profit.
Bekle.
Easy pet. Human pet.
<laughs>
Do you wanna suck my dick? Maybe I can free you. You wanna eat that motherfucker? Yo, wait there. I will come back. I'm going to raid. Okay, motherfucker. Look at my face, idiot. If you suck my dick, I will free you. Okay?
Yüksek ihtimal ban yiyeceğiz.
Muhtemelen. O yüzden biraz eğlenelim dedim ya. Biraz eğlence olsun. Who is there? I'm here. Ya bu yarram ne yapıyor diğeri ya? Gelip gelip taret ediyor orospu evladı. Ben bir şuradan şey yapayım ya. Bomba yapayım, el bombası. Hatta roket yapabiliyor muyum ya? Bir de ben roket yapayım. Bakayım bir. Roket. Yani çok da bir şey istemiyormuş amına koyayım. Barut. 40 tane. Metal külçe. Polimer. Metal külçe. Çimento harcı. Ama bu kadar çimento harcımız var mı? Bakalım hemen. Kontrol. Buraya ben bir şeyler koyduydum.
Hadi sakın açma.
Burada kalmamış. Burada da 196 tane var. He, o biraz sıkıntı hocam. O zaman ben oraya bir deri setlerle bir aşlamaya çalışayım ya. Var mı deri setimiz burada? Burada yok. Buraya dur şöyle koyayım o zaman bunları. Lan bunlar da beni esir almasın amına koyayım.
Bence çıkma ya.
Çıkacağım.
Eğlenebildiğimiz kadar eğlenek şurada.
Vallahi yeterince ben zaten eğlendim. Azıcık daha eğlenmeye gidiyorum hocam.
Niye eklenmiyor kardo buraya?
Eldiven, pantol, göğüslük ve çizme mi? Aynen. Kalkan nerede kalkan? Tahta kalkan da burada. Sağlamlık 350. Peekaboo! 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 Uhu!
Niye kullanılmıyor kanka bunu?
Ya bu yarrağım niye ölüp durup duruyor? Nerede lan o piç? Nerede bu göt veren vücudu?
Taret ne tarafa dönüyor? Dümdüz mü? Geliyor geliyor burada ölüyor ya. Yavşağa bak. Adamın ölüsünü de göremem ki dayı. Bir tane şurada bir yarak var. Bu mu lan?
Onu da bayıltalım lan. Onu da bayıltak amına koyayım bekle.
Ya bu solo kristalmiş zaten.
<clears throat> Onu da bayıltak bekle.
Adamın ölüsünü bir görsen. Bu ne lan? Alırım. Kendi ölümden lif aldım. Oğlum bu serverda bekleme süresi yok mu amına koyayım? Öyle bir şey yoksa zaten mağaranın girişindekini koşa koşa bitiririk biz dayı. Sürekli oraya şey atarız. Yatak.
Artık hiçbir şey düşünme bence çünkü ban yiyeceğiz %100. O belli.
Ya yok ya. Şey atıyor amına koyduğumun oğlu. Blöf atıyor yarram.
Blöf değil kanka. Kesin ban yiyeceğiz. Çünkü kurallara bakmıyorsun ki. Amına koyayım sen blöf atıyor diyorsun. Kurallara bakmadan.
Aman baksak ne olacak ya. Sanki anasına da söyledik. Evet doğru. <laughs> Burada bir yarrak ölmüş bak. Ryzen diye biri. Ay ver bakayım sen seti. X bitkisi getirmiş. Allah razı olsun. Hocam ben bir geri geleyim ya. Mağaranın girişinde setli adam ölmüş amına koyayım. Entareti koyduğum yerde.
Lan taret mi attın oraya?
Yo. Mağaranın kapısı açık ya. İçeriye koşmuş gerizekalı herhalde.
Ha. How dare you? How dare you?
X bitkisi güzel hocam. Nice. Ben de tam onu almaya gidecektim bundan sonra. Ayağıma kadar getirdiğiniz güzel oldu. Yarram nereden bulmuş acaba ya? Yakınlarda yok ki hiç. Ne arıyorsun lan yarram? Sana diyorum sana.
Pinky bu ne senin Pinky bu?
Yarram bana bak bana. Tipini siktiğim seni.
Zıpla Pinky bu de.
Peekaboo.
Orospu çocuğu.
Vay seti de güzelmiş bu yavşağın. Ayağı ne ayaklı çizmeli niye kaçlık bu? Ben basmamış. Hocam bu kitinlerle gideyim ya ben. Şunu giydik. Ay ay bu orospu evladına zaman harcamayak ya. Boş ver siklet bunu. Götünü sikeyim bunu. Aa, Taret'in base'in içine girmiştim amına koyayım.
Ne?
Base'in içine girmiştim lavuğun. Ben metal setle geliyorum buraya. Yo. Ölmedim. Nice amına koyayım.
Ananı sikeyim. Olay yok mu lan hiç? Yok. Bayıltmaya çalışacağım kanka.
İki kişiler.
Bayılacak. Bir tane vurdu. Bayılıyor. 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 Bayıldı.
Diğer arkadaş kaçmaya çalışıyor. Ha, bolaladım bunda. Hocam seni kurtarmaz.
Dur. Çekil. Çekil. Vurma. Çekil. Çekil. Ah. Arbelet baka girdi. Vur.
Öldü bu.
Şunu tut. Şunu tut. Şunu tut. Kanka.
Narko, narko, narko. Getiriyorum narko.
Kuşlarını mı öldürsen? Neyle geldiler bunlar buraya?
He? Narko yedir. Geliyorum. Sürükle bana. Sürükle bana.
Baygınlığı şey yapıyor onun. Baygınlık ver. Bir şey de ona yap sandalye. Nereye gitti lan bu piç?
Dur kelepçe. Kelepçesini çıkartmam lazım. Al kanka sende. Sende. Kelepçesini içeri koyuyorum. Koydum. C4 de gelmiş kanka.
Otur bakayım yarrağım. He? Amına kodumun çocukları size.
<laughs>
He? <laughs>
Hayırsın.
Bro. We bring you friend. Talk to him.
Jeneratör açıyorum burada. Panjur açma.
Aa, roket roket. Roket attılar. Tam zamanında açtım biliyor musun? Roket atıyordu orospu çocuğu. Gelmiş piteyle. Parasını öldürmeseler iyiydi ya. Enemy detected muhabbeti.
Kanka bayılma sakın bak. Sakın kanka.
Yukarıya doğru gitti burada piteyle. Sahilde koşan sen misin? Aynen. Hocam. Bu arkadaşlar iki kişi geldiler. Neyle geldiler?